Cemal Kutay o tarz bir adamdır ki eline geçen her vesikayı tahrif etmiştir. İsmet Paşa aleyhine bir şey bulduysa ilave de eder, Mustafa Kemal aleyhine veya onun devrinin aleyhine bir şey bulduysa onu tahrif eder. Eline geçen bunu cesur muhalefet yapıyor bir adam gibi görenler hatıralarını buna vermişlerdir. Bunların hepsini tahrif etmiştir. Cemal Kutay bu alemden gavur olarak gitmiş. Söylediğim sözün mesuliyetini müdrik olarak söylüyorum. Gavur olarak son nefesini bilmem. Orada zaten tövbe kabul değildir. Gitmiş bir tahrif. Ben din tahrifçilerini yazdım da tarih tahrifçilerini yazmaya ömrüm yetmez. 50 cilt olsa bitmez. Bu sözünü size ispat edeyim. Tarih Düşünce Dergisi'nde kendisiyle bir röportaj yapılmıştır. Ölümünden kısa bir müddet evvel. Diyor ki, Kuleli Lisesi'nde bir konferans verdim. Dedim ki Mustafa Kemal Paşa Şamanisti, Müslüman değildi. Kuleli Lisesi alkıştan yıkıldı. Arkasından dedim ki ben de şamanistim, Müslüman değilim. Daha fazla alkış. Mektep müdürü bana dedi ki, Tarih Düşünce'de bu sözleri görebilirsiniz. Kendi hayattayken röportaj. Kuleli Kuleli olalı böyle bir alkış bu Kuleli'de talebe kimseye göstermemiştir. Şamanistim diyen bir adam. İkinci bir delili daha söyleyeyim de bunu bırakalım. Tahriflerine de bir iki misal vereceğim. Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava, Türkçe İbadet diye iki cilt kitabı var. Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz ibadet dilini Türkçeleştirmek istedi 1930-31 yıllarında. Meşhur Elmalı tefsiri de bu maksatla yaptırıldı. Türkçe metin namazda okunacak. Laiklik bütün dünyanın kabullendiği manasıyla devlet dine karışmaz, din de devlete karışmaz. Hangi din olursa olsun. Bu iken Türkiye'deki laiklikte din devlete karışmaz. Fakat devlet dine karışır. Tatbikat da böyle yürümüştür. İslam'a göre devlet dine tabidir. Kemalizme göre din devlete tabidir. Devletin dini olur.
Devletin istediği muhtevada olur din. Bugün de devam ediyor. Bugünkü Diyanet İşleri Reisi de diyor ki bizim hak ve hakikati beyan için 3 referansımız vardır. Birincisi ayet ve hadisler. İkincisi Avrupa normları. Üçüncüsü Kemalizm prensipleri. Peki sen ayet ve hadislerle Avrupa normlarını ve Kemalizm prensiplerinin bir mutabakatını ortaya koy da ondan sonra bunları aynı kategoriye sok. Bunu yapamayacağına göre şapla şekeri nasıl bir arada görüyorsun?